Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sen başla.
Bugün <laughs>
<laughs>
biz YouTube kanalı açtık.
Yeni, yepyeni açtık.
Yeni bir YouTube kanalı açtık ve adı da 3, 2, 1 Eğlence bizim işimiz.
Bir, Eğlence bizim işimiz. Evet, Eğlence bizim işimiz kanalı şu anda açıldı.
Açtık.
Yani ilk videomuzu çekiyoruz şu an bu kanalda. Açılış videomuzu çekiyoruz.
Açılış videosu çekmek istedik. Sizlerle de açtığımızı paylaşmak istedik.
Daha neler neler olacak, neler neler.
Bu videoyu izleyip lütfen diğer videolarımızı da izleyin.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Böyle mi başlayacağız? Şu anki videomuz için abone olup like atmayı unutmayın.
Şu an bu videomuz için
Evet, şu an bu videomuz açılış için. Açılış.
abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yorum yazmayı da unutmayın.
Evet.
<laughs> Bana bir vurdur, takıldım.
Ben şunu kapatıp açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Ağustos'u düzeltip geldim. <laughs> Düzeldi yani. Düzgün otur. Düzgün bağla.
<laughs>
Evet, bundan sonra çok güzel günlerimiz olacağını inanıyorum yani. YouTube kanalımızı açtık. Ben daha küçük yaşta açtık tabii ki de. Yani ailelerimiz kabul etti. Ben 11 yaşındayım. Kardeşim 8 yaşında. Yani böyle bir başlangıcımız yaptık.
Arkadaşlar biz küçüklüğümüzden beri bir kanal açmayı istiyorduk. Nasıl açıldığını bir de nasıl açıldığını bilmiyorduk.
Büyüklerimiz izin vermiyordu küçük olduğumuz için ama şimdi büyüdük.
Öğrendik ve büyüdük. Şimdi de açtık kanalımızı. Bu da ilk kanalımız bizim. Yani ilk videomuz.
İlk videomuz. Evet.
Sizinle paylaşmak istedik açtığımızı da.
Like, abone, işte ne var ne yok atın. Ben onu saymak istemiyorum.
<laughs> Yorum da yazmayı unutmayın.
Evet, yorum, yorum, yorum önemli. Bizim için yorum önemli.
Hemen bu işte ne zaman ikinci video çekeriz bilmiyorum.
Evet. Şimdiki açılış videomuz böyleydi. Herkes kendine iyi baksın. Koronavirüs için evde kalın. Zaten sokağa çıkma yasağı var. Çıkamıyoruz dışarı.
Arkadaşlar bizi seviyorsanız lütfen evde kalın.
Öyle demeyelim de yani evde kalın ya.
Evde kalın.
Sağlık için yani. Annelerinizin, <laughs> babalarınızın sağlığı için evde kalın yani.
Şımarma. Arkadaşlar
Zaten dışarı çıkınca 3000 lira kesiyorlar. Abi bunu yemek istemiyorum.
bir dur. Arkadaşlar eğer kendimiz ölmüyoruz bir şey olmaz diyorsanız, bir şey olmaz virüs kaparsak diyorsanız Elinizi sık sık yıkayın. Siz kirlenirseniz annelerinize, babalarınıza, abilerinize, amcalarınıza neyse bulaştırırsanız onlar Allah rahmet eylesin.
<laughs> Evet, buralara çok girmeyelim. İlk videomuz böyleydi. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.